Merhaba, biz bu akşam Gülşah'la orkidelerimizin <laughs> bakımını yapıyoruz. Şurada Gülşah'ımız. Ee, bu orkideleri belki hatırlarsınız, yazın kötü durumdalardı. Ben bunları bakıma almıştım. Böyle gördüğünüz gibi hepsi farklı farklı ortamlarda oldu. Ee, gelişmelerini göstermek istedim. Bakın hepsinde yeni yapraklar var. Şu benim önceden zaten bundaydı, bir türlü değiştiremedim ama görürseniz gayet güzel gelişimleri. Bunu böyle sadece su ortamında baktım. Bunu da gördüğünüz gibi gayet sağlıklı yaprakları. Bunun yeni çıkan yaprağı ama alttakiler hala biraz kötü durumda ama buradan da bir şöyle çıkaralım. Buradan da yeni bir sürgün yapıyor. Herhalde o yüzden enerjisi yetmiyor. Çok güzel bir kök geliştirmiş. Bunu zaten gösterdim. Yapraklar çok sağlıklı. Bu da böyle lav taşında. Bunun da yaprakları gördüğünüz gibi yeni çıkan yapraklar gayet güzel. Biraz e, sulama, sulanmaya ihtiyaçları var. E, bunu da anlatmak istedim. Bunu da şöyle bir e, akvaryumda kullandığım Java Moss yosun ortamında baktım buna. Bilmiyorum görebiliyor muyuz? Bu böyle dört dallı bir orkideydi. Şu gördükleriniz keiki, yani artık e, yavruladı bu orkide. Sanırım yaşlıca bir orkide olduğu için şuradan iki tane yavru yaptı. Kökler gelişti. Biraz daha geliştiği zaman ya da şöyle göstereyim. Bakın. Şunu şuradan güzelce kesmem lazım. Şimdi zarar vermeyeyim. Şunu ve bunu buradan çıkaracağım ve yeni bir saksıya ekeceğim ama biraz daha gelişsinler. Ee, bu da e, orkidede K iki, yani yavru. Çiçek sapının e, gözlerinden yürüyor. Yaşlı orkidelerde daha kolay oluyor bildiğim kadarıyla. Yazdan kalan orkidelerim bu şekilde. Bunlar benim e, evlat edindiğim orkideler. Hep e, bir şekilde arkadaşlarımın bakamadığı ya da ölmek üzereyken bana e, bunu ne yapalım dediği orkideler. Gördüğünüz gibi hepsi kurtuldu. Güzel durumdalar. Hepsi farklı ortamda. Bilmiyorum ne yapacağım. Şimdilik böyle duracaklar. Kışı böyle atlatırlar herhalde. Sonra da başka bir çözüm bakacağız. Orkidelerimizde de durum bu. Görüşmek üzere.